Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tekrardan nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyiz biz de çok şükür. Evet, yeni bir ay, Eylül ayının ortasındayız. Ee, araçlarımızda stok olarak çok çeşitli araçlarımız mevcut. Buradan bilgilendirmek amacıyla fiyat olarak, araç olarak detaylı bir inceleme yapacağız. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
E, biliyorsunuz ki aynı zamanda hatırlatmam gerekir. E, insanların alım gücü azaldı. Biz de ona göre bu aya özel, şu e, Eylül ve Ekim aylarına özel güzel bir çalışma yaptık. E, sizi şimdi bilgilendireceğim. E, hayırlısıyla müşterilerimizi buradan hem bilgilendirme hem bir siz de danışık olarak tabii ki bize çok yardımcı oluyorsunuz. Sizden de çok gelen müşterilerimiz oldu. Bunu da hatırlatalım.
Abi iyi fiyat oldu mu? E, e, oldu mu izleyicilerimiz takdir ediyor.
Kesinlikle öyle.
Çünkü araştırıyorlar.
Kesinlikle öyle.
Bakıyorlar piyasa şartlarına.
Evet.
Eğer fiyatlar da iyiyse, makulse geri dönüş olur.
Kesinlikle hocam. Şimdi başlayalım hocam.
Başlayalım.
Evet. iki bin on dokuz model Renault Clio aracım. sıfır dokuz turbo olarak geçiyor bu araçlar. Ee, çok sattığım bir araç. Elimde mevcut stokta şu anda altı yedi tane bir aracım olması gerekiyor stoklarda. Hatasız bir araba mesela hocam. Liste fiyatı yüz otuz sekiz bin beş yüz lira fiyatı var bu aracın. Boya değişen, kesinlikle kaza bela yoktur araçta. Başlangıç donanımı Joy olarak geçiyor. Joy donanımında. Biliyorsunuz ki artık dizel yavaş yavaş, e, kalkıyor. Aynı zamanda bu arabayı en son bırakacağım rakam yüz otuz dört bin beş yüz lira hocam. Bu aracım bu ayın fırsat aracı.
Kilometre
Kilometresi yirmi sekiz binde.
yirmi sekiz binde.
Evet hocam. Yani Clio aracım bu şekilde. Elimde altı yedi tane stok aracım mevcut. Tabii ki boyalı, boyasız, değişenli araçlar mevcut. Ee, onun bilgilendirmesi yapacağız. Aynı zamanda bizim ilanlarımız Buhara Otomotiv olarak sahibinden de güncel stokları görebilirler. Oradan takip edebilirsiniz. Hocam, C segmenti Megane aracım. Sedan araçta en çok tercih edilen araçlardan bir tanesi. Aynı zamanda marka olarak ve aynı zamanda e, diğer markalarla karşılaştığımız zaman biliyorsunuz ki diğer markalarda C segment çok araç var mevcut. Bu aracım çok tutulan bir araç. Yakıt tüketimi, kullanım amaçlı, biliyorsunuz aileler genelde e, sedan araçları tercih ediyor. E, bu da çok sattığımız ve tercih edilen bir aracımız. Renault Megane iki bin on sekiz model dizel otomatik Touch paketi donanımında. Touch biliyorsunuz ki orta seviye bir donanım. Joy, Touch ve Icon şeklinde geçerli oluyor bunlarda. Ee, Ee, araçla ilgili söyleyebileceğim size iki bin on sekiz dizel otomatik Touch E D C şanzıman sistemi var biliyorsunuz. Renault'un sorunsuz şanzıman diyebiliriz. Şanzıman olarak da çok mutluyuz bu araçta. Hiç sorun ve sıkıntı yaşamıyoruz. Müşterilerden her zaman memnun olup yorumlar alıyoruz. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bu zamana kadar yaşamadık. Ee, dediğim gibi hem yakıt hem kullanım olarak tercih edilen araçlarımdan bir tanesi. doksan altı bin kilometrede hocam. Hatasız. Sadece plastik bir çamurluğu değişmiş. dört bin lira bir trameri var. Servise değiştiği için. Ee, bu aracımın fiyatı iki yüz on bir bin lira hocam. Bu araba en son iki yüz dokuz bin liraya mevcut satışa geçerlilik sağlıyoruz. Evet hocam. Diğer C segmenti Ford Focus bir beş dizel otomatik Trend X. Bu araçlarım da tercih edilen araçlardan bir tanesi. Bu arabam kilometre olarak, e, yetmiş iki bin kilometrede iki parça boyası mevcut. Bagaj kapağı ve sağ arka çamurlukta boya mevcut araçta. iki bin sekiz yüz lira tramer kaydı var. Bu da C segmenti olarak tercih edilen araçlarımdan bir tanesi. E, yakıt olarak, performans olarak, e, kendi nezdinde kullanıma açık bir araç. Tercih edilen bir araç dediğim gibi. E, Ford Focus'da düşünülebilir. E, elimizde stok araçlarımızda mevcut olan araçlarımızdan bir tanesi. iki yüz on yedi bin lira fiyatı mevcut. Bunu da en son iki yüz on beş bin liraya satış listemizden geçerlilik sağlıyor. Evet hocam, C segmentinden devam ediyoruz. Renault Megane'a yine devam edelim. Bu aracım benzinli manuel bir üç benzinli Joy paketi başlangıç donanımı. Bu arabam turbo özellikli biliyorsunuz. Megane'larda, benzinlerde bir üç turbo yüz kırk beygir bu araç. Joy donanımında sadece kilometresi on dört bin kilometrede iki bin yirmi model. Bu arabamın yüz doksan altı bin beş yüz lira fiyatı var hocam. Hatasız bir araç. Ee, hasar kaydı, boya değişen mevcut bulunmamaktadır. Araba hatasız, tabii ki ufak tefek çizikleri biliyorsunuz, taş izleri vesaire mevcut olabiliyor. Tüm araçlarım aynı zamanda ekspertizli biliyorsunuz. Biz bayi olarak ekspertiz raporu, e, müşterilerimize her zaman güven veriyoruz. Öncelikle bunu dipnot olarak geçmek istiyorum. Öncelikle güven hocam. Burada ekspertiz olarak kesinlikle müşterilerimizin kafasında bir soru işareti bırakmıyoruz. Aynı zamanda onlar da diğer, e, ekspertiz firmalarında ekspertiz olarak araçlarını gösterebilirler. Her şey açığız. Her şey açık bizde hocam. Bizde yalan dolan yok. Her şey açıklıkla devam ediyor. Renault Buhari. Renault iki olarak standımızı gösterebilirsiniz hocam.
Trakya'nın ikinci elin ehli olarak her zaman hizmetteyiz. Bu arabam da çok güzel. Aynı zamanda bu arabamda füme rengi de var. Onu da göstermek istiyorum hocam.
Şimdi bizim izleyicilerimiz fiyatlarda inanılmaz takip ediyorlar.
Evet hocam. Evet.
Ee, her sarı siteden, işte oto galericilerden olsun, otopazarlarından olsun.
Evet.
İnşallah verdiğim fiyatlar, yorumları.
Şimdi hocam fiyatlarımız tabii ki orta makul seviyede. Yani e, çok yüksek donu biliyorsunuz sahibinden nokta com olarak araçlarımızın fiyatları bazen abartılı olarak yazılabiliyor. Ama bizim normal standartlar içerisinde kazanç olarak veyahut da piyasa olarak fırsat araçlarımız mevcut diyebiliriz yani. E, müşterilerimiz zorlanacak rakamlar değil bunlar yani. Normal. Biliyorlar zaten müşterilerimiz, araç alan kişiler de gayet artık herkes bu duruma endeksli durumda. Anlatabildim mi? Önceden böyle bir durum yoktu. Artık herkes güncel piyasayı takip eder durumda.
Evet.
Artık bilinçsiz bir insan yok. Herkes bilinçli hareket ediyor ve öyle olması da gerekir tabii ki. Biz de yani fiyat olarak yükseldiği zamanlar piyasa olarak biz de bu durumdan rahatsız olabiliyoruz. Yani sonuçta alım gücü azalıyor. Kredilerde biliyorsunuz otuz altı ay vade olarak bir durum oldu. Bunun sebebi de neydi? Geçmişten gelen sıkıntılardan dolayı bu şekilde sorunları yaşıyoruz. Neden? Önceden yirmi milyar nakit para verip iki yüz milyarlık arabaya binen müşterilerimiz vardı. E ne oluyor böyle? yirmi bin lira nakit veriyorsun, yüz seksen milyon kredi ödüyorsun. Müşteriye baktığında asgari ücret parayla çalışıyor, ödeyemiyor vesaire falan. Bunlar hep sıkıntı yaşadı ve koronayı da e, kişisel olarak insanlar alım satıma başladılar vesaire. Yani arabalar bir anda yükseliyor falan filan. Yani piyasa, güncel piyasa çok kötü duruma geldi. Ekonomik durum zaten bozuk. E, bu gibi durumlar da bizim sektör olarak çok sıkıntı yaşadığımız e, zamanları getirdi. Şu anda bu sıkıntıyı hala yaşıyoruz. E, araç bulmakta zorlanıyoruz. E, yani biz de buradan müşterilerimizle onların nezdinde buradan söylemek istiyorum gönül rahatlığıyla. Biz de bu durumdan hoş değiliz. Yani hoş bir durum değil bu. Fiyat olarak e, bu rakamlar çok yüksek. Evet, yükseldi. Ama şu anda yapabileceğimiz bir durum yok. Zaten üretim olarak da sıkıntılar oluyor. E, o yüzden ikinci el biraz daha seviyeler artmaya başlamasının sebebi de bu oldu.
Bugün otomobil piyasasında piyasanın bundan sonrası için bugününü, yarınını konuşalım. Ee, Renault Buhari Otomobil ikinci el bölümündeyiz.
Evet.
Sevgili dostum, öncelikle yakın zamanda bir on beş gün kadar önce başını yaktın.
Ben Tolga. Evet hocam. Evet. Ya başını yaktım demeyelim yani. <laughs> Evlilik güzel bir şey.
Öyle şey, işi.
Ee, birbirini idare edebilmek, anlayışlı olabilmek. Evlilik gerçekten güzel bir şey. E, tabii ki böyle bu espri tarzı hocam. <laughs> Anlıyorum sizi.
Evlenmek güzel güzel duygular. Ve hayırlısını atlattık. Zor bir dönemden geçiyoruz. Korona vesilesiyle düğünümüzü zor yaptık ve evlenen çiftlere gerçekten sabırlar diliyorum.
Evet, korona zor dönem.
Zor bir zamandan geçtiğimiz için biz de onun sıkıntılarını yaşadık. Çok şükür atlattık. Ee, pozitif olmak lazım. Her şey geçiyor. Kötü günler de geçiyor. İyi günler de geçiyor.
Ama ya geçmiyor.
Her şey aynı kalmıyor.
Pozitif, pozitif olamadığımız bir durum biliyorsun bu araç fiyatları.
Evet hocam.
Yani keşke biz de orada pozitif olabilsek. iki bin yirmide bu başlayan iki bin yirmi ile beraber alışmadığımız bir otomobil fiyatlarındaki artış ve bugün böyle.
Evet.
Yarın sence ne olur? Şimdi iki bin yirmi üçe kadar bu çip sorununun devam edeceği söyleniyor.
Ya
Avrupa'da da araç fiyatlarının tüm dünya genelinde artacağı söyleniyor.
ee, evet.
Bunlarla ilgili ne söylemek istersin?
Ee, şimdi tabii biz uzun yıllardan beri otomotiv sektöründeyiz. Ee, şu korona vesilesiyle çıkan bir kötü bir pandemi dönemi, e, hastalık yani açıkçası insanları psikolojik olarak çok etkiledi. Ee, ve aynı zamanda çalışma şartlarını da çok etkiledi tabii ki. Her şekilde ekonomik olarak tüm dünya, e, herkesin tabii ki buradan e, korona acil şifalar diliyoruz hastanede yatanlara.
Ha.
Ee, zor günlerden geçiyoruz. Umarım en kısa zamanda e, bu hastalıklar aşılama dönemi de devletimiz sağ olsun bu yönde çok iyi çalışmaları var. Ee, aşılama da geldi e, ve çok artısı var e, sağlık açısından. E, serbestlik de oldu biliyorsunuz ki aşılamadan dolayı. Herkese acil şifalar diliyorum. Allah herkesi korusun. E, buradan temellerimi söylemek isterim. Şimdi bu koronanın gelmesiyle ekonomik şartlar zaten iyi değildi. Kötü bir dönemden geçiyorduk zaten ekonomik olarak. Ee, koronanın gelmesiyle bu fiyatlar daha çok arttı. Toparlamak istiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Ee, çip sorunu da var dediğiniz gibi. Çip durumu e, üretimlerde yani üretimlerde aksaklıktan dolayı e, araç sayısı çok azaldı. Çok üretim sayısı düştüğü için ikinci eller sükse yaptı. Yani fiyat olarak artımda bulundu. İkinci eller çok değer kazandı. Yani yüz milyonluk bir araba aniden yüz elli bin lira değerine falan yükseldi. Yani yüzde elli çok aşırı bir rakam yükseldi. Ee, umarım artık bu seviyede ilerlemez. Çünkü alım gücü de çok azaldı. İnsanların alım gücü azaldığı için e, işveren olarak tabii ki e, patronumuz işveren olarak ve biz işçi olarak e, zor günlerden geçtik. Ve hala o zor günlerden kurtulmaya çalışıyoruz. E, rakamlar yükseldi dediğimiz gibi artık belli bir seviyede ama bir duraklaşma oldu açıkçası. E, şimdi ne kadar süreceği hakkında tabii ki bir tahminim yok benim. Yani ne desem şu anda yanlış bilgi veririm. E, iki bin yirmi üç yılına kadar dediğiniz gibi çip sorunu muhabbeti dedikodusu dönüyor.
Benim şahsi fikrim neyse, yani bu benim şahsi fikrim. Şahsi fikrim ne derseniz bu sorunun daha uzun süre süreceğini düşünüyorum ve araç fiyatlarında biraz daha şu birkaç ay içinde ivme yakalayacağını düşünüyorum ben.
Yukarı yönlü.
Yukarı yönlü yakalayacağını düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten şu anda üretim sayısı çok az. E, aynı zamanda e, stok olarak bizim çalışma stok adetlerimiz de azalıyor tabii ki. Araç bulma vesaire. E, şimdi sıfırda gelen takaslarımız oluyor. E, e, belli bir kurumlardan araç alıyoruz ihale bazında. E, aynı zamanda müşterilerimizden nakit araç alıyoruz. Bunlar da azalma oluyor yani tabii ki. İnsanların alım gücü de azaldığı için her şey aslında birbirine bağlantılı hocam. Yani birbirine bağlantılı olduğu için tüm bölgesel olarak her bölgede bir sıkıntılar yaşanıyor.
O zaman kısa soru, kısa cevap alayım. Araç fiyatlarında yükseliş mi görürsün, düşüş mü? Yakın zamanda.
Düşü
Kısa net.
Nasıl olacak mı diyorsunuz?
Ya kısa net. Düşer mi çıkar mı fiyatlar yakın zaman için?
Hocam düşer.
Düşer.
Ay düşer diyorum pardon, yükselir.
Yükselir.
Düşeceğini hiç zannetmiyorum.
Araç sayısı düşük, üretim az. Bu böyle bir süre daha devam eder mi?
Evet. Eder. Bu da benim şahsi fikrim, bunlar benim.
Ama zaten genel kanı da bu. Yani otomobil sektöründe otomobil gazet yayını yapan otomobil köşe yazarları da
Yani tabii ki şimdi şöyle bir şey. Ya açıkçası biz şey olarak yani halk olarak, millet olarak biraz da tabii ki söylemlerle hareket eden bir milletiz. Yani ortaya bir şey atıldığı zaman mesela biliyorsunuz bakanlıktan açılan bundan bir ay önce benim düğünüme yakın bir bakanlıktan açıklama oldu. İşte yüzde on altı ikinci ellerde bir indirim vesaire duymuşsunuzdur. Bir açıklama geldi ama açıkçası o açıklamaya pek uygulayım o yani uygulama olmadı. Neden derseniz artık e, şu durumda insanlar belli bir yat
şimdi o neden olmadı biliyor musun? Vatandaş diyor ki Ö T V indi, yüzde kırk beş matrah düzenlemesine girdi ama bayilerde o giren araçlar yok diyor, bulamıyoruz.
ya zaten araç şimdi
Sen ne dersin mesela? Ne, neden bayilerde? Sen de bir bayide çalışıyorsun, değil mi?
evet.
Bir, ha niye araba bulamadılar?
Yani
yüzde kırk beş Ö T V dilimindeki araçlar ne oldu?
ya açıkçası kurumsal bayilerin bu durumda yapacağı bir şey de yok. Zaten üretim yoksa yani bir şahıs kurumsal yani sonuçta burası bir kurumsal bir firma. Biz Renault bayisiyiz. Ee, belli bir adet sayısı araç bize makul olmadığı zaman bizim şu anda yapabileceğimiz bir durum yok. Çünkü araç yok ortada. Yani ben şu anda şahıs olarak şirket sahibi bizim patronumuz İsmail Bey yani o durumda ne yapabilir? Yani sonuçta araç yok yani.
Ha, yani o siz yüzde kırk beş Ö T V dilimine giren araç yoktu diyorsun.
Bize yok, yok.
Hani olmayan aracı nasıl?
Kesinlikle öyle yani. Olmayan araç yoksa yani biz her zaman e, prosedüre veyahut da e, devletimizin ve bakanlığın bize açıklamış olduğu prosedüre her zaman uyan kişileriz ve uyan bir firmayız. Onun haricinde e, yani biz izlenim olarak da biz Buhara Otomotiv olarak her zaman Trakya'da e, ikinci elin eli diyebilirim. Yani biraz kendimize övgü gibi sözler söylemeye istemiyorum pek böyle de. Ama işimizi gerçekten güzel yapıyoruz. Ve kötü bir izlenim bırakmıyoruz. Ee, dediğim gibi Trakya bölgesinde Buhar Otomotiv olarak her zaman e, genel ekonomik e, ekonomik kültürümüze uyma yolunda devam ediyoruz. Yani fiyatlarda biz özel böyle arttırım, işte araçlara şey gelecek, işte bir anda fiyatları yükseltelim falan gibi böyle bir düşüncemiz yok açıkçası. Olmadı yani bu zamana kadar. E, zaten şimdi e, izleyen kişiler de diyecek ki e, peki yani izleyen kişiler şöyle söyleyebilir veya şöyle düşünebilir. Çünkü biz de bu durumu anlayamayabiliyoruz. Çünkü işin içindeyiz. O korona zamanı bir anda fiyatlar yükseldi. Biz de anlamadık mesela yani. E, zaten kötü bir gidişat vardı, satış yoktu vesaire falan. O anda biz araçlara çıktık elimizden. Sonra fiyatlar yükseldi ve yerini dolduramadık araçların. Stok, stok sayımı çok azaldı yani mesela. Onun çok sıkıntısını yaşamıştık ilk korona zamanı. Yani dediğim gibi kötü günlerden geçiyoruz. Ee, inşallah bu günler geçecek. Yani tek temennimiz bu. Hem insanlarımızın sağlık açısından koronavirüsünden, illetinden inşallah kurtuluruz artık. Yani dünya olarak çok sıkıntısını yaşadık. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Yani sizin sormak istediğiniz başka...
Benim sorularım, hani birkaç tane sorum vardı.
Evet.
Çünkü merak ediyor. Ya oldukça fazla insan, oldukça fazla insan parası kenarda hazır bekliyor.
Evet.
Niye bekliyor? Bu araç fiyatları düşecek mi, çıkacak mı? Şimdi kimse elindeki parayı, mesela bugün diyelim bir tane Megane Icon, değil mi?
Evet.
İşte yüz yirmi bin lira fiyatı var.
Evet.
Atıyorum yani, rakam atıyorum, bir yere geleceğim.
T L'de durmasınlar.
Aldı.
<laughs> T L'de durmasınlar hocam.
Telefon durmasın.
Yani bence ben olsam araba alırım yani.
Nalda mı dursun? Yani bir ürün bir araba alırım hemen.
Aynen öyle. Yani e, bilmiyorum. Uzun yıllardan beri öyle arabanın düştüğünü ben duymadım hiç.
Hayır, sorumu tamamlayayım.
Evet.
Şimdi yüz yirmi bin T L'ye aldı arabayı. İki ay sonra bu araba yetmiş bin lira, seksen bin liraya düşerse, bak düşer üzerinden şimdi söylüyorum.
Evet.
Düşerse, düşerse diyor ben diyor mağdur olurum.
Düşerse şayet.
Benim param hiç olur. Doğru mu? Haksız mı?
Doğru.
Bir kısmı böyle bekliyor. Bir kısmı almıyor. Bu şekilde, bu sebepten bekliyor.
Bunu neye göre düşünüyor peki?
İşte nasıl? Ama pompalanıyor yani, düşeceğini bekliyorlar, düşmesini istiyorlar, temenni ediyorlar.
Bunu, bunu söyleyen kim yani? Bizim ülkemizde ne zaman böyle bir indirim olmuş? En son ne zaman olmuş?
İndirim değil de yani fiyatların düşme ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorlar.
Peki şu anda şöyle düşün, yani şöyle, şöyle düşünmek lazım.
Sen yüksek olduğunu düşünmüyor musun mesela? Araç fiyatlarının makul olduğunu mu düşünüyorsun?
Ya her şey aslında açık ve net. Ee, bir insan bilinçli bir insan. Ee, gidişatı zaten gören bir insandır. Yani biz şimdi burada bu işle uğraşıyoruz. Pek bu işle uğraşmaya da gerek yok. Dışarıda ekonomi muhakkak haber falan izleniyordur yani. Bizim ülkemizde şu anda e, bir indirim olacağını düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü her şey dolar bazında. Bunu gidin bir çiftçiye de sorun.
Üresini alır, işte ilacını alır vesaire falan filan. Her şey anlık dolar bazında yani, anlatabildim mi? E ben hiç düştüğünü görmedim açıkçası. E, ticaretle uğraşan çok arkadaşlarım, dostlarım da var mesela.
Evet. Bir, bir kısım, evet, bir kısım vatandaş böyle söyler.
Yok.
Diğer bir kısım, yani bak sektör neden durgun? Hani neden yeterince araç satılamıyor? Sen nasıl görüyorsun?
Ya bizim şu anda işlerimiz kötü desem yalan söylerim.
Ama çok hareketli de değil, diyemeyiz değil mi yani?
Yani e, çok çok iyi değil.
Hani olması gereken gibi değil.
Yani şimdi biz...
Şimdi bunun o kadar çok nedeni var ki bak üç yüz bin liraya bir araç alacak. üç yüz bin lira bütçesi.
Evet.
üç yüz bin liraya şu anda e, dört bin beş yüz lira veriyor değil mi faiz?
Evet, evet.
dört bin beş yüz lira.
Hocam şimdi zaten ben size bakın e, araç anlatırken de söyledim.
Yani abi üç yüz bin lira araba mı alır? üç yüz bin liraya yani inanılmaz haklı mı? Yani
Şimdi biz millet olarak da bilinçli olmamız lazım. Tamam. E, yani belki e, alım gücümüz çok az olabilir. Herkesin şahsi durumu. Bu bireysel konuşulan bir durum. Yani senin fikrin, benim fikrim pek önemi yok açıkçası. Ben senin fikrine saygı duyarım. Sen benim fikrime saygı duyarsın.
elbette ki öyle.
Şimdi e, ama ortada buluşan bir nokta var açıkçası. Şimdi geçmişten gelen dediğim gibi yirmi bin lira parayla iki yüz bin liralık arabaya binmeye kalkıyorsun. Ödeyemiyorsun, sıkıntılar yaşıyorsun, arabanı bozduruyorsun vesaire falan filan. E, şu anda devletimiz bunu önlemek amacıyla benim görüşüm. otuz altı ay vadeye düşürüldü krediler artık. kırk sekiz ay falan altmış ay yok araçlarda. Artık otuz altı ay ve araç satış fiyatının yüzde ellisi kadar kredi kullanabiliyorsun. Önceden biz kasko e, değeri kadar, mesela örnek veriyorum, e, iki yüz bin liralık sattığım arabanın kasko değeri e, iki yüz doksan bin liraydı mesela. Onun üzerinden yüzde yetmiş oranı alıp yüzde otuzunu nakit, yüzde yetmişi kredi olarak yapıyorduk. Şu anda o değişti. Satış fiyatının yüzde ellisini nakit istiyoruz. Yani ne, ne diyor? Alım gücünün iyi olması lazım diyor. Sen bu arabayı alacaksan zorlanmayacaksın diyor. Devlet aslında güzel bir şey yol izliyor benim görüşüm. Tabii biz devamlı alışkanlık haline geldiği için zihin de böyledir. Devamlı yatırsın kalkırsın, belli bir alışkanlığın vardır. Başka bir şey yaptığın zaman o zihnin senin bilinçaltın ters tepki gösterir yani. Ona alışmaya bir zaman gösterir. Anlatabildim mi? E biz şimdi e, halk olarak dediğim gibi yirmi milyon para veriyorsun, iki yüz milyonluk arabaya biniyorsun. Anlatabildim mi? Yani e, baştan gelen bir yanlışlıklar var. Bu benim şahsi fikrim aynı zamanda. Yani bu benim içsel görüşüm. Herkesin görüşüne ben saygı duyarım. Ee, biraz bilinçli hareket etmemiz lazım. Biz tabii ki olarak bana soracaksınız otuz altı ay iyi mi oldu? Benim açımdan kötü oldu tabii ki. Ben ne kadar araba satarsam o kadar para kazanıyorum. Ama biraz gerçekçi konuşmak lazım.
Yani mesela patronun da seninle aynı fikirde <laughs> olmuş olabilir mi mesela?
Ya patronum benimle aynı fikirde olmuş olabilir mi?
Yani bence olmaz burada.
Şimdi ya ben işte bakın ben gerçekçi tarafını gösteriyorum. Ben şimdi bu durumdan mutlu muyum? Değilim tabii ki yani. Sonuçta kırk sekiz altmış ay alım gücü tabii ki insanların zaten az bir durumda. Ee, hocam işte hatayı burada yapıyoruz. Çok güzel bir şey söyledin. Senin sorduğun soru çok güzel bir şey yönlendirdi aslında. Hatayı biz başta yapıyoruz yani, anlatabildim mi? Bir şeyleri yapalım edelim derken bir yerden kaybediyoruz yani. Bunun da göstergesi zaman oluyor.
Zaman her şeyin göstergesi. Anlatabildim mi? Şimdi ben burada tabii ki kırk sekiz altmış olsa o kadar araba satacağım. Bu bir bizi mutlu eden tarafı.
O zaman biz ne yapalım şimdi? Bu sohbetimize son olarak ne söylemek istersin? Çok da uzamasın diye.
Hocam umarım bilgilendirmişizdir. Bu benim dediğim gibi yani benim şahsi fikrim.
Tabii tabii ya.
Herkesin görüşüne saygı duyuyorum ben.
Öncelikle bak, fikrine, fikrini kurumsal bir çatı altında hizmet ediyor Renault Buhari.
Evet. Evet.
Ve buradan fikirlerini bizlere paylaştığın için, izleyicilerimize paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Umarız birilerine bir faydası olmuştur.
Umarım kesinlikle öyle.
Herkes, elbette ki herkes her şeyi anlamak istediği gibi anlamak istiyor.
Ya kesinlikle öyle. Yani ben şimdi herkesin bir bakış açısı var.
O özgürce herkesin bir bakış açısı var. Doğrudur yani. O değişmez.
Ya bizim temennimiz tabii ki burada çok araç satabilmek, e, işimizi iyi yapabilmek. E, tabii ki her iki tarafın da mutlu olması lazım. Alıcının da satıcının da olması lazım. E, sonuçta bizim de yani fiyatların yükselmesi bizim hoşumuza giden bir durum değil.
Gitmez. Kimsenin işine gitmez.
Kimsenin işine gitmez.
Bir, bir ülkenin içerisinde bir fiyatın yükselmesi senin satışlarını düşürür, vatandaşın alımını düşürür.
Evet. Kimsenin işine yaramaz. Aynen hocam öyle.
Bunu böyle görmek lazım.
Bunu böyle görmek lazım.
Doğrusu da budur.
Yani doğrusu budur. Şimdi insanlar bize de biraz aslında bakış açısı değişiyor. İşte fiyatları yükseltiyorsunuz falan filan.
Ya ama şimdi bak, patatesin, soğanın fiyatı artarsa kimi suçlar? Pazarcıyı.
İşte aynı pazarcı tutar.
Seni suçlamıyor değil mi?
Onu diyorum yani.
Ha, arabanın fiyatı artarsa da e yani bir zahmet eleştiri.
<clears throat> Ha işte bu eleştiriler oluyor yani.
Ha, yani mesela tekstilde kot pantolonun fiyatı artınca gelip sana niye fiyatı arttı demez kimse. Onu da yani genel bir sonuç.
Yani ya işte bu, bu genel bir sorun. Yani araba çatısı da değil aslında.
El, elbette öyle.
Yani çiftçisinden tut, ara-, araç yani otomobil dünyasından tut.
Evet. Muhatabı kimse o gün, o günkü şartlar ona sistem olur.
Her şeyde aynen öyle yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Umarım herkesi bilgilendirmişizdir.
Kolay gelsin.
Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam.
Herkese çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
İyi çalışmalar.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Sağ ol.